Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün mesleğim hakkında konuşabiliriz.
Çok güzel.
Ee, hı hı.
Harika. Konuğumuz aile terapisti Barika Sağlam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, başlamadan önce size e, ve ekibinize bu nazik davetiniz için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Çok memnun olduk.
Ee, ve hatta şöyle bir gözlemledim. Gerçekten projeleriniz de çok güzel. E, yaptığınız çalışmalarda takdir ettim sizi.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederiz.
Hı hı, iyi. Hı hı.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ee, Barika Sağlam, e, sosyal hizmet uzmanıyım. Aynı zamanda aile terapistiyim. E, D I E F, Dünya İşitme Engelliler Federasyonu'ndan e, sizin programınızda katılıyorum. E, e, oradaki m, bireylere, yani engelli bireylere e, ve ailelerine psikoterapi e, ve danışmanlık hizmeti veriyorum. Aynı zamanda onlara e, seminer, e, sunum şeklinde de e, destek sunuyorum. E, bir de e, şey diyeyim, e, Kansere Gülümser Derneği'nde e, başkan yardımcısıyım.
Ne güzel.
Oradakilere de aynı zamanda bu yaptığım çalışmalarla e, alakalı e, eğitimler, sunumlar e, ve psikoterapi veriyorum. Hem hastalara hem de yakınlarına.
Çok tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Gerçekten çok önemli konular.
Hı hı, hı hı.
E, toplumun farkındalığını arttırmak, bilgilendirmek, destek olmak, e, son derece önemli ve insanın manevi, e, olarak tatminini sağlayan, e, bir konu.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı, hı hı, hı hı.
Sizi tekrardan çok tebrik ediyorum.
Ee, ve e, şu var, yani bizim e, amacımız hani sadece bireysel değil, bireysel terapi değil.
Tabii.
Hani biz sosyal sorumluluk e, projesi adı altında olduğumuz için e, hem e, toplu olarak, yani e, sosyal olarak herkese e, ulaşmaya çalışıyoruz.
Evet. Evet. Hı hı.
E, bizim hani dediğimiz gibi sosyal sorumluluk projesi adı altında olduğumuz için de sadece e, maddi olanı değil, manevi dediğiniz gibi manevi olana evet daha çok yöneliyoruz.
Evet. Destek veriyorsunuz. Ne güzel.
E, çalışmalarımız devam ediyor.
Harika.
Hı hı.
Peki işiniz hakkında biraz daha detaylı bilgi vermek ister misiniz?
E, benim işim e, genelde dediğim gibi e, e, ailelere, özellikle e, bireylere, e, engelli bireylere ve ailelerine e, psiko eğitim vermek, e, sunumlar yapmak.
Hı hı. Evet. Hı hı. Çok önemli değil mi? Bu kişilerin, bu özel bireylerin topluma kazandırılması gerekiyor.
Evet, evet. Hı hı. Evet.
Ötekileştirilmemesi gerekiyor.
Hı hı, hı hı.
Bazı aileler koruyucu davranıp dışarı çıkartmıyorlar.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Kendileri koruma altına alıyorlar ama çocuğun bu sosyalleşmesini engelliyor.
Evet. Evet, zaten bizim amacımız e, aileleri aslında o, o farkındalığı yaratmak, aileyi rehabilite etmek.
Tabii, bilinçlendirmek.
Çünkü e, aile e, çok önemli.
Hı hı.
Yani çünkü e, zamanın büyük bir dilimini aileyle geçiriyorlar.
Kesinlikle. Tabii.
E, ve e, ailelere e, özellikle e, hani şu desteğimiz çok oluyor. Eğitim amaçlı, psiko eğitim onlara çok veriyoruz. Hani seminerler, sunum, hadi sadece engelli bireyi alıp karşımıza aldığımızda ona evet belki yaşam becerilerini kazandırmaya çalışıyoruz. İşte özgüven eksikliği genelde o sorunları çok oluyor. Özgüven anlamında çok sıkıntıları yaşıyorlar.
Eee, bunu biz sadece ona vermekle amacımıza ulaşamıyoruz. Aileyi aynı zamanda, ailenin de, çünkü aile de e, belli bir şeyden sonra tükeniyor. Onlar da dediğiniz gibi işte e, çok sosyal ilişkilerinden kendilerini soyutluyorlar, işte e, zamanın bir kısmını onlarla geçiriyorlar.
Tabii, maalesef. Tabii. Tabii.
Onlara da aynı zamanda psikolojik dayanıklılık adı altında e, şeyle e, çalışmalarımız çok oluyor.
Evet.
E, yani bu anlamda e, hedeflerimize inşallah hani e, ulaşıyoruz. Bakalım artık çalışmalarımız da bu yönde.
Harika. Çok güzel.
E,
Sizin, eee, bu konuya yönelmeniz nasıl oldu? Bir kırılma noktası yaşadınız mı hayatınızda?
e, ben e, şimdi bu, benim buna yönelmemin bir şeyi kendini e, tanımak deriz ya.
Hı hı.
E, insan odaklı olması, benim insanlarla ilişkilerimin iyi olmasından kaynaklı. Ben onu keşfettim. E, sorun çözmeyi seviyorum. Hani e, insanlarla birebir ilişki kurmayı sevdiğimi fark ettim. E, bundan dolayı da yöneldim. Hı hı.
Harika, çok güzel.
Evet.
Peki hangi alanda uzmansınız?
E, B D T alanında uzmanım. Bilişsel davranışsal terapi alanında uzmanım.
Hı hı. Hı hı. Evet, bu ekol hakkında bilgi verir misiniz?
E, e, tabii şimdi bilişsel davranışsal terapi e, dünyada e, etkinliği kanıtlanmış ve en çok kullanılan bir bilimsel yöntemdir, bir ekoldür. E, B D T genelde bizim bilişsel, e, açılımı şöyle, B D T bilişsel davranış, hem bilişsel tarafı bir de davranış.
Evet.
Çünkü bizim düşüncelerimiz e, davranışlarımıza yön veriyor. Yani düşünce duyguya, duygu ve davranışa yön veriyor.
Tabii.
Eğer kişinin düşüncelerinde bir sıkıntı varsa, e, yüklediği anla, olayın e, olaydan ziyade yüklediği anlama, evet, e, bir düşünce, bakış açısı, eğer evet orada bir sıkıntı varsa bu duygularına yansıyor.
Algılama önemli. Bakış açısı, algılama. Tabii.
Duygularına aynı zamanda davranışlarına yansıyor. Yani kısacası B D T düşündüğümüzü e, hissediyoruz. Yani e, ve e, birçok alanda e, hizmet veriyor. B D T'yi kullanabiliyoruz. Mesela e, anksiyete, e, depresyonda, sosyal fobide, yeme bozukluklarında, bağımlı, biliyorsun bağımlılıklar çok arttı.
Evet. Tabii. Evet. Tabii, çok ve ufak yaşlarda başlıyor.
E, evet, evet, evet. Bunlara yönelik de çalışmalarımız var.
Hı hı.
E, dediğim gibi işte cinsel işlev bozuklukları, e, ergenlerle.
Olabilir. Hı hı.
E, yani burada çok etkin, e, bilimsel olarak çok kanıtlanmış ve dünyada en çok kullanılan bir yöntem olduğu için e, hatta ilaçlardan e, e, çok daha e, etki sağladığını da söyleyebiliriz. Hani ilaçla eşgüdümlü çalışıyoruz ama e, fakat e, bu daha çok şey, e, en azından nüksleri engelliyor. Çünkü kişiyi, bizim amacımız kişiyi kendi kendisinin terapistini yapmak.
Evet.
Yani e, en azından e, bittikten sonra, süreç bittikten sonra e, beceri kazandırmak ve e, kendi kendisine yetecek, kendi kendini terapi edecek e, duruma getirmek.
Çok güzel.
B D T'nin, evet.
Evet, işinizin daha farklı keyifli yanları var mı sizi mutlu eden?
Hı hı.
E, keyfi yanı şöyle, e, ben bu çabalarımın sonucunu aldığım zaman çok keyif alıyorum.
Hayatlara dokunmak, değil mi?
Evet, hayatlarına dokunmak, onlara bir ışık düşürmek, e, evet yardım eli uzatmak ve e, bir yaşam becerisi kazandırdığım zaman, e, kendi kendine yetecek e, duruma getirdiğim zaman o bana müthiş bir keyif veriyor.
Yardım eli uzatmak. Şahane bir duygu.
Hı hı.
Peki sizce başarı nedir?
Şimdi başarı neyi hedeflediğine göre e, bir e, kavram.
Hı hı.
Yani bu meslek, hedefe ulaşmak, o yolda ilerlemek, o engelleri aşmak, aynı zamanda neyi e, amaç edindiğin de önemli.
Hedefe ulaşmak ve o yolda ilerlemek, engelleri aşmak. Tabii. Evet.
Yani bu mesleki anlamda olabilir, ailevi anlamda olabilir, özel hayat, akademik anlamında olabilir.
Tabii. Özel hayat olabilir. Tabii, her şey. Hı hı.
Yani ve somut bir olgu değil.
Evet, genel hedeflere bağlı.
O açıdan genel, evet bana göre, evet başarı bana göre eğer e, bir ilişkide başarılıysam bana göre, e, bu benim için yani insan ilişkilerinde özellikle insanların hayatına dokunabiliyorsam, e, sorun çözebiliyorsam, e, bir ışık düşüyorsam benim için başarıdır.
Evet. Harika.
Hı hı.
Sizi en çok ne motive eder?
Beni en çok motive eden şey işte dediğim gibi eğer e, çabalarımın sonucunda e, bir netice alıyorsam, o terapi sonucunda e, kişinin e, yaşam, kişiye yaşam becerisi kazandırıyorsam, güçlü yönleri nelerdir, güçsüz yönleri nelerdir, bunları ona fark ettirebiliyorsam ve e, kişi kendi kendisinin terapisti olabiliyorsa bu benim benim için e, motivasyonun sağlamasında e, çok önemli.
Evet. Çok önemli.
Evet.
Gerçekten.
Hı hı.
Peki işinizle ilgili hedefleriniz nelerdir?
Hedeflerimiz e, şu yönde. E, biz şu an dediğim gibi e, engelli e, bireylerle ve aileleriyle çalışıyoruz.
Hı hı.
Ve e, Kansere Gülümser Derneği'ndeyim de dediğim gibi orada oraya da bir psiko e, eğitim veriyorum e, hastalara ve yakınlarına.
Ne güzel. Hı hı.
Bir de e, yurt çocuklarıyla ilgili çalışmalarımız var. Yurt çocuklarıyla yani hem yurttayken hem yurt dışına hayata atılırken e, bunların hem sosyolojik hem psikolojik bir takım sorunlarla karşılaşıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
İlişkileri e, vesaire sıkıntı yaşıyorlar.
Tabii.
E, Bunlarla ilgili çalışmalarımız çok fazla. Yani bununla projelerimiz var. E, yürü, e, sürdürdüğümüz projeler de var, hedeflediğimiz projeler de var. Dediğim gibi e, onlara da ulaşmak, yani bu tür projelerde de yer almak e, ve sadece e, kendi toplumumuzda değil, sadece Türkiye'de değil.
Tabii, uluslararası projeler, o da önemli.
Uluslararası herkese, yani dezavantajlı olan herkese ulaşabilmek amacım o.
Sesi duyurmak. Evet, çok güzel, harika.
Hı hı.
En geniş kitleye ulaşmak, değil mi?
Evet, herkese, evet birçok insana ulaşmak.
Ne güzel. Harika.
Hı hı.
Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız veya bir tavsiyeniz var mı?
Ee, evet, şöyle, e, Kendinizi tanıyın diyorum. Kendinizi bilin. Kendi güçlü yönlerinizi, güçsüz yönlerinizi mutlaka e, bunun farkına varın. Çünkü biz bunu halletmeden ne istediğimiz hedefe ulaşabiliyoruz, e, ne e, istediğimiz mutluluğu yakalayabiliyoruz. Yani kendi düşüncelerimizin, duygularımızın, inançlarımızın farkına vardığımız zaman e, daha e, mutlu bir hayat, daha iyi bir yaşam e, elde edebiliyoruz ve bu şekilde sürdürebiliyoruz.
Harika. Bugünkü konuğumuz aile terapisti Barika Sağlam'dı. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz. Başarılarınızın devamını dileriz.
Ben ben çok teşekkür ediyorum. Sizinle e, tanıştığıma çok memnun oldum.
Biz de çok memnun olduk.
Hı hı.
Teşekkürler. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.